Abla, bugün işe dönmesen, burada kalsan.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Tamam.
Hem biliyorum, sen de belli etmesen de içten içe kızıyorsun anneme.
Canım, daha bir şey bilmiyoruz ki. Önce bir öğrenelim ne olduğunu.
Sadece bir haber. Bir haber verseydi abla. Ya ondan sonra ne yapıyorsa yapsın. Bize bunu yapmaya ne hakkı vardı?
Yasemin'cim, ben bir Leyla'yı arayayım.
Efendim?
Aramadın, merak ettim.
İşlerim vardı biraz. Nereye gitmiş? Öğrenebildiniz mi?
Hayır, sadece bir not bırakmış.
Ne yazıyor notta?
Dönmeyeceği.
Siz aramadınız mı?
Telefonu kapalı.
Sen nasılsın peki?
İyi. Şey, ya ben biraz daha kalsam olur mu? Kardeşim bana çok ihtiyacı var.
Olur. Ben kapatmam lazım şimdi. İşim var biraz.
Babacığım.
Gel kızım, gel.
Baba, bir şey biliyorsan söyle lütfen. Tamam, daha önce de gitti annem, biliyorum. Ama şimdi yani bir şey olmuş olmalı. Öyle değil mi?
Öyle kızım, öyle.
Neden baba? Neden gitti anne?